Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Bugün etkinliklerden kazandığımız ödülleri açacağız, toplayacağız. Mega paketler, efsanevi paketler. Ondan sonra maçın oyuncusu oynayacağız. Kazı kazan kazıyacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, yine oğlumla beraberiz ve başlıyoruz. Sezon ödülümüzü alalım. elli yedi zümrüt, beş yüz altmış elmas, sırayla al. Şimdi burada iki tane efsanevi karakter paketimiz var. Onları açalım. Demir Gaga, İstiridye Taç, Asil Samuray. Savaşçı Kadın, İstiridye Taç, Mantar Kral, Asil Samuray geldi arkadaşlar. Şimdi aşağılara doğru inelim. Paketlerimizde ne var? İki adet efsanevi paketimizi de açalım. Atla yaptık böyle. Sihirdar, Savaşçı Kadın, İstiridye Taç. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim mega paketimize. Mega paketimizi açalım. Yıkım Lord'u on yedi adet geldi. Demir Gaga on dört adet. İstiridye Taç on iki adet. Asil Samuray kırk üç tane geldi. sekiz tane Galaktik Çavuş. Bu kısmı atlayalım. Ve arkadaşlar bunları da alalım. Altınlarımızı, paralarımızı, zümrütlerimizi, ne varsa alalım. Şimdi bir kazı kazan kazıyacağız arkadaşlar. Hangisini kazıyacağız? yüz bin altın değerinde kazı kazan. Evet, şimdi seçiyoruz bir tane.
Bence hangisini seçeceğim onu bilmiyorum. Bence üçüncü.
Bakalım arkadaşlar. Ölümcül zombi, zincir kıran. Ölümcül zombiden yetenek geldi arkadaşlar. Bir tane daha kazıyalım. Şöyle tek tek açalım. Zincir kıran. Yine ölümcül zombi. Yine aynısı geldi. Yetenek şeyi hız geldi. Son bir tane daha yapalım. Zaten üç tane hak veriyor.
Bence arkadaşlar. Orta. Ay ortaya basamadım ya.
Evet bakalım. Tek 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 kazıyalım.
Hızlı bastım ya.
Orada ne çıktı? Ölümcül zombi beş kart, yirmi bin altın, ölümcül zombi.
Değil mi?
Ne çıkmış bakalım. Yine aynısı çıkmış. Arkadaşlar yani üç tane kazı kazan kazıyoruz. Üçünde de bu ölümcül zombi artı dört hız geliyor. Yani biraz artık düzeltmeler lazım bu işleri. Şimdi bir maçın oyuncusuna videomuzu izledik ve maçın oyuncusuna girdik. Bir tane maç sezon bileti. iki elmas. bin dört yüz altmış altın. üç görünmez top. Karakter paketi çıktı. Kırmızı yedik. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Devam ediyoruz. Bu e, maçın oyuncusu iyi geçmeyecek. Yani iyi geçeceği zaman baştan kendini belli ediyor. Şimdi bu adam da muhtemelen bir kırmızı kart çıkaracaklar. on dokuz elmas. Kırmızıyı yedik. Pes edelim, yeni baştan başlayalım.
Evet. Sanki katalog.
Ya bunu da en başa koymuşlar ki arkadaşlar yanlışlıkla buna bassınlar diye. Beş. Evet arkadaşlar, bir maçın oyuncusuna daha giriyoruz. Bakalım bu sefer nasıl geçecek.
Yani.
Bakalım bugün şansımız nasıl. yirmi elmasla başladık. İyi başladık, iyi devam etsin. iki elmas. on elmas. Altın çıktı. Karakter paketi. Kırmızı yedik. Devam edelim. Kararı sana bırakıyorum da bu bugün maçın oyuncusunun pek keyfi yok. Devam etmek istiyorsan devam et. Sana bıraktım. Devam et o zaman. Ona kadar devam edelim. Burada bence toplayalım. Yine bir kırmızı kart çıkar. Devam et hadi. Kırmızıyı görene kadar devam et o zaman.
Hadi bakalım güzel. Burada güzel bir şey bul. Artık hadi bakalım.
Artık bunu bileyim.
Hadi bakalım. Derin bir nefesini aldı. Ve karakter paketi çıktı arkadaşlar. Toplayalım yeter. Çok da şansımızı zorlamayalım. Fena geçmedi. Karakter paketimizi açalım. İstiridye taşı tamamlamak üzereyiz. Bunları atlayabiliriz. Son olarak da bir adet maçımızı yapalım ve videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak karşımıza. Güçlü bir rakip bekliyorum. En güçlüsü gelsin. Bot geldi karşımıza. Yani şey zayıf geldi arkadaşlar. Oyunun tadını çıkartmak için tam on gol yiyeceğim arkadaşlar. on gol. on gol. Kendi kalemize gol atamıyoruz. üç. Çünkü maçın bir şeyi çıksın. Heyecanı çıksın. O güçlü diyor oğlum ama istediği kadar güçlü olsun. Kaybetsek ne olur ki?
İşte ben biliyordum. Bir kere yapmıştı.
Bak şimdi sen gör.
Yenilmiştik. Ya on tane atma lütfen ya.
İşte şurada çok vakit kaybetmesek, şu on golü bir an önce yesek. yedi. Ya kaybetsek de canımız sağ olsun yani. Yapacak bir şey yok.
Ya bunu da bu, bununla başla.
sekiz, on dedik bak. Söz ağızdan bir kere çıkar.
Bak yani dinlemiyor.
on, on gol. Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. altmış iki saniyemiz var. ona bir oldu. Gol yedik, on bir oldu. Ye- Vallahi yenilirsek senin, senin dilinden de kurtulamayız ama bakalım arkadaşlar.
Bak ben sana ne demiştim? Ben sana ne demiştim? Ben sana ne demiştim? İşte oynuyor mu yani? Bak.
Evet. Yani bu bot da olmayabilir ha. on üç iki oldu arkadaşlar, evet.
Ya ne yapıyorum baba? Ben sana yapma dedim. Beş gol ya.
<laughs> Ya sen öyle deyince ben daha çok gol yerim.
Beş gol.
Bir saniye.
Tamam.
Bu bot zannettik ama bot değilmiş. Bir tane daha maç yapacağım o zaman senin için. Lan harbi iyi oynuyormuş he.
Ben sana ne dedim ama? Ben sana ne dedim?
<laughs> Evet, seni dinlemedik.
Sözlerimi hiç dinlemiyorsun ya.
Seni dinlemedik. Perişan olduk arkadaşlar, evet.
Bak.
Ya kaybettiğimiz bir maç olsun.
E ben sana ne dedim az önce?
Tamam şimdi bak bir tane bak bir de bize öğren de gel diyecekti.
E hiç dinlemiyor beni yani. Bak.
<laughs>
İki tane iki tane kalmıştı özel gücüm.
Şimdi, şimdi bir maç yap- yapıyoruz. Hadi bakalım.
Özel güç özel güç kalmıştı iki tane. Beni dinlememişti. Sonra da ben harcadı yani.
Ha bak yine bak bu bot. Bu kesin bot. Bu kesin bot arkadaşlar.
Hayır. Hayır o zaman. Dört dört.
Bak dört tane tamam. Bu sefer seni dinliyorum. Biraz önce dinlemedik. Bot zannettik ve de iyi oynadı. Ama bu bot arkadaşlar. dört tane yiyeceğim. on tane yiyeyim ya.
Yani. On tane yemez.
Bak on tane yiyeyim bak.
Hayır yeter. Yeter.
Bunu, bunu, bunu kazanırım bak.
Yeter.
Bekle. beş.
Ya ver o zaman.
Ama bir de biraz önce golleri çok zor yedik yani. altı. yedi. Bu maçı kazanamazsam oyunu sileceğim.
Ya. Kazanamayacağım.
Bakalım göreceğiz.
Ama şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar ve maçımız başladı. Demin altmış iki saniyedeydi. Şimdi yetmiş üç saniyede ve küçük kaleye golümüzü attık.
Buna dokuz, dokuz tane yetişirsin.
Alırım ben bunu ya. Ben deminkini de böyle zannettim. Oyuna biraz heyecan katalım dedik.
Ama sen de böyle yaptın. Bunu yenersin.
Evet. Tamam, bunu yeneceğiz inşallah. Şöyle bir seriye bağlasak.
Özel güçlerini üç tane kullan, üç tane.
Şöyle özel güce gerek yok.
İki tane kullan bari.
ona beş oldu. Biraz yakınlaşmamız lazım.
Çık gol.
altıya on. Heh, seriye bağladık arkadaşlar. sekiz on. dokuz on.
Bunu yetişin dedim. Ben bunu yetişir demiştim.
ona on.
Az önce ben
Evet. Az önce sen dedin ki bu evet güçlü dedin. Dinlemedim. Evet arkadaşlar. Yani şu garanti alalım işimizi. Şöyle bir gol daha atalım. Az daha oyun gidiyordu kaybetseydik. on dört on. on beş on. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. bin aboneye geçtik. Nice binlere diyorum. yirmi olabilecek miyiz bakalım. on dokuz ve yirmi. Evet arkadaşlar maçı bırakıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.